Tabii Pelin'cim, tabii gelirim. Niye gelmeyeyim? Zaten ben bayılırım o şeye, o sushi'ye. Evet. Peki hayatım. Görüşürüz. Ben de seni seviyorum. Of ya of. Bir de sushi çıktı başıma.
Sushi mi? O ne be abi?
Yanlış bilmiyorsam çiğ balık. Geçen televizyonda bir programda gördüm.
Çiğ balık mı? Siz kendiniz mi alıp kızartacaksınız?
Yok canım, ne kızartması? Kızartma falan yok. Direkt çiğ balık yiyeceğiz.
O ne be abi? Çiğ çiğ balık yenir mi ya?
Var ya şu Pelin bir günde aklı başına mantıklı bir şey istemez ya. Bir gün trekking der, squash der, kayak der. Şimdi de sushi çıkarır.
Evet abicim ya. Gidin bir tane adam gibi balıkçıya. Yaptırın ortaya bir tane lüfer ızgara. Yanında roka, bol limon. Ya bu ne abi? Ya balıkçı yenir miymiş ya?
Şu Japonlar teknolojide ne kadar ilerlediyseler mutfakta da o kadar geriler ha.
Zaten o yüzden küçük kalmışlar abicim.
Hiç. Sen git mikroçipi bul, o balığı kızartacak aklı bulama. Haydi.
Hadi çocuğum, hadi Ceren'ciğim. Bitir şu kahvaltını, daha okula gideceksin.
Ben bir iş bulup çalışacağım anneanne.
O nereden çıktı şimdi?
Annemle babamın ev tutacağı yok. En iyisi ben kendim çalışıp para biriktireyim.
Çok haklısın Ceren. Ama sen daha çalışmak için çok küçüksün.
Ben küçük değilim anneanne. Benim bir odamın olması lazım. Duvarlarına posterler asmak istiyorum. Ama bir duvarım bile yok.
Ah canım benim, canım, canım, canım. Üzülme sen, senin her şeyin olacak, her şeyin. Ay.
Ben artık çok sıkıldım Kadir. Niye bu kiraladığın evlerden birini de biz tutmuyoruz ki?
Hülya, hayatım sen hiçbir elma ağacının kendi elmasını yediğini gördün mü?
Ne alakası var şimdi bunun elmayla?
Bak Hülya, bunlar bizim sermayemiz. Biz bu sermayeyi ne yapacağız? Bunları kiraya verip para kazanacağız. Kazandığımız parayla ne yapacağız? Ben sana Boğaz'ın en güzel yerinden en güzel evini alacağım.
Almanı istemiyorum. Kiralayalım yeter.
Olmaz Hülya. Ben karımı kiralık evlerde falan oturtturamam. Benim karım Boğaz'ın en güzel evinde oturmalı ve Boğaz'dan geçen tankerleri birer birer saymalı.
Ben tanker falan saymak istemiyorum. Boğaz gemi kontrol sistemi miyim ki ben?
Tamam Hülya, hallederiz. Eğer tankerleri saymak istemiyorsan vapurları sayarsın.
Hadi karını çocuğunu boş ver. Ya kendin düşün. Hiç mi sıkılmıyorsun iç güveysi olarak yaşamaktan anlamıyorum ki.
Güle güle Hülya, güle güle mor kelebeğim, sarı papatyam. Hadi hoşça kal, hadi canım. Allah Allah. Aha, iç güveyliğin nesi kötü ki ya? Ekmek elden, su gölden. Ben niye sıkılayım ki?
Ya bir kere de şu Pelin'in bilmediği, benim çok iyi bildiğim bir aktivitede bulunsak göbek atacağım.
Abi sen Pelin yengeyi halı saha maçına çağırsana mesela.
Çok komiksin Hasan'cığım. Boş ver şimdi halı sahayı falan. Benim sushi yemeyi öğrenmem lazım.
Abi boş ver ya. Gidersin sushiciye başka bir şey yersin. Köfte söylersin.
Oğlum sushi bara gidelim diyor. Sushi'den başka bir şey yoktur ki orada.
E yeme sen de.
Oldu canım. Sonra bana görgüsüz bilgisiz damgasını yapıştırıversin.
Abicim peki nasıl öğreneceksin sushi yemeyi?
Vallahi bilmiyorum ki. Şuradan iki tane palamut alırız, gider evde deneriz. Hiç olmazsa tadı sürpriz olmaz.
Deneriz ne diyorsun abicim ya? Ben çiğ balık falan yiyemem.
Oğlum sana öyle güzel bir sushi yapacağım ki böyle parmaklarını yiyeceksin.
Git abicim ya, ben yapamayayım, yemiyorum sushi falan.
Yersin oğlum yersin. Boşuna dememişler denizden babam bile çıksa yerim diye ya.
Vallahi ben denizden Mehmet Usta bile çıksa yine de kızartıp yerim abicim.
Anlamadım. Kimi kızartıp yiyorsun sen?
Usta diyordum ki Mehmet Usta kızartmayı çok sever.
Ya çok sever babam.
Nereden çıktı şimdi o? Ben sevmem ki kızartmayı.
Niye öyle söylüyorsun ustacığım? Şöyle patates, biber, patlıcan, kabak kızartması olsa üzerine de şöyle güzel bir sos yemez misin?
Yer tabii canım yer. Yemez olur mu hiç?
Yemem efendim, yemem.